Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanakla yapabileceğiniz çok kolay ve çok lezzetli bir tarif vereceğim. Yapımına geçiyorum. Detayları kaçırmamak için videoyu atlamadan baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izleyip dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ispanaklı harcı hazırlamakla başlayalım. iki yemek kaşığı zeytinyağını tavaya aldım. Bir tane yemeklik doğradığım soğanı ilave ediyorum ve yaklaşık dört beş dakika kavuruyorum. Soğanı kavurdum. Şimdi yıkayıp doğradığım üç yüz gram ıspanağı ilave ediyorum. Ispanak yumuşayıncaya kadar, yani hacmi küçülünceye kadar kavuruyorum. Emek verdiğim bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için yorum bölümüne bir emoji de olsa yorum bırakabilirsiniz. Görüş ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Ispanağı da kavurdum. Şimdi yarım çay kaşığı tuzu, yarım çay kaşığı karabiberi ilave ederek karıştırıyorum. Ocağı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hamuru hazırlayalım. iki yemek kaşığı yoğurdu, bir tam yumurtayı, yarım çay bardağı sıvı yağı yoğurma kabına alıyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı tuzu da ekleyerek karıştırıyorum. Son olarak iki buçuk su bardağı unu, çeyrek çay kaşığı kabartma tozunu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Un miktarı kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen siz de şu an benim yaptığım gibi azar azar ilave edin.
Evet, hamuru güzelce yoğurdum. Şimdi masanın üzerine aldım. Yapışmaması için bir miktar un serptim. Şöyle toparlıyorum. Hamuru merdane ile kullanacağım tepsinin kenarlarına biraz taşacak şekilde açıyorum. Katı yağ ile tepsiyi yağlamıştım. Yuvarlak borcam kullanıyorum. Küçük olanından yirmi iki santim çapında zannedersem. Tart kalıbı da kullanabilirsiniz. Kare küçük borcam da kullanabilirsiniz. Hamuru yağladığım tepsiye yerleştirdim. Kenarlarına şöyle yükselti veriyorum. Hamuru tabanından biraz daha büyük olacak şekilde açtım gördüğünüz gibi. Çatalla delikler açıyorum. Soğuyan ıspanaklı harca bir paket kremayı ekliyorum ve karıştırıyorum. Hamurun üzerine karışımı boşaltıyorum. Harcı mümkün olduğunca eşit bir şekilde yaydıktan sonra yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum. Altı ve üzeri kızarıncaya kadar yaklaşık yirmi beş otuz dakika pişiriyorum. Pişme süresi fırınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından çıkarttım. Son olarak kaşar peynir rendesi ekleyerek tekrar fırına gönderiyorum. Peynir eriyip kızarıncaya kadar biraz daha fırında tuttuktan sonra fırından alıyorum.
Just left them to themselves.
Evet, pişti. Çok güzel görünüyor. E, tepside keserek servis edebilirsiniz. Ben tepsiden çıkartacağım.
Ispanakla yapabileceğiniz en güzel tariflerden biri, mutlaka deneyin. Tek kelimeyle gerçekten şahane oldu. Enfes bir lezzeti var. Sıcakken de yenilebilir, soğukken de, iki türlü de gerçekten çok güzel. Tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. WhatsApp gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Bu arada ıspanak yerine pırasa da kullanabilirsiniz. Tarifi denerseniz görüşlerinizi yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Butonun yanındaki zil işaretini aktif ederseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.